Hasta hangisi?
Vedat.
Efendim komutanım.
Sakın aklından bile geçirme Vedat. Uzaklaş o fotoğraftan. Ne? Sapık. Parmak arası terlik.
Öf, sıkıldım. Komutanım deli yattık başımızdan. Hadi gidelim artık.
Olmaz. Sonucu bekleyeceğiz.
Ha, çıktılar.
Ne oldu Asteğmen'im? Kaç gün kalacak hastanede?
Kalmasına gerek yok. Biraz konuştuk ve sanırım birbirimizi anladık. Değil mi Sadullah?
Evet komutanım.
İlaçını almayı ihmal etme.
Baş üstüne komutanım.
Biz şimdi bunu geri mi götüreceğiz? Deli bu ya.
Çok ayıp hasta mi?
Evet, ayıp. Ama deli işte. Su deposuna çıktı, zor indirdik manyak psikopat.
Bir daha yapmayacak değil mi Sadullah?
Yapmayacağım komutanım.
İnanma, inanma. Onun sözüne güvenilmez komutanım. Deli bu deli. Buradan çıkar çıkmaz çatılara çıkar bu maazallah. Ya ambulansta üstünüze saldırırsa ne olacak?
Yapar mı dersin?
Yapar. Deli.
E ne oldu yine?
<laughs> Bayıldı.
E hastanede müdahale etmediler mi? Ne oluyor bu çocuğa ya?
Yok ablacığım, bu sefer ben değilim vallahi.
E niye bayıldı?
Sence niye olabilir?
Ben bir şey yapmadım. Hapşırdım. Bayıldı.
Oo, yine mi ya? Uğraşamam ben bununla.
Ya o da bir şey mi? Yolda bir arabanın egzozu patlıyor, tamam mı? Bu onda da bayıldı.
Ne oluyor orada? Ne olmuş?
Asteğmenimiz fenalaştı komutanım.
Atölin bakayım, ben uzmanım.
Hangi konuda?
Bir tok konuda.
İyi ama.
Komutanım biz isterseniz çıkalım.
Allah! Ne oluyor be?
Komutanım, içkinize ilaç katıp sizden faydalanmak istediler.